Arkadaşlar ben karanlıktan korkuyorum. Ben Asil. Hadi gidelim. Ben bu karanlıkta kalır mıyım sandınız? Ben çok hızlı koşacağım. Çok hızlı koşacağım. Bir anda babamın odasına geldik. Kuşum da burada. Gördünüz. Kafesi de oda. Allah! Allah! Deli geç! Osman! Hiç kimse benden böyle sorulamaz. Allah Allah! Deli geç Osman! Çok hızlıyım. Çok hızlıyım değil mi? <laughs> Videoyu Yusuf'a göndereceğim. Karanlıktan korkuyorum dedim arkadaşlarıma. Ondan sonra da Allah Allah diye geç. Ama yapıyorum. Allah Allah! Geri geç! Osman! <laughs> Allah Allah! Geri geç! Osman! <laughs> Allah Allah! Geri geç! Osman! <laughs> Al. Yoruldum arkadaşlar. Biraz şey mi yaparım ya, dinlenirim. Bacaklarımı görüyor musunuz? Minnak minnak. Bana da annem bugün patates mi yapıyor bana? Patates en sevdiğim. Kızartması, haşlanmasını sevmiyorum. Bir de yumurtayı sevmiyorum. Yemiyorum asla. Bebekken bana annem yedirdi, alerjim yaptı.